Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Gerçekten Borsa İstanbul'da artık bıçak kemiği delmiş ve geçmiş durumdadır. Nerede Borsa İstanbul'u 3 ay geçti, 6 ay geçti, 9 ay geçti, 12 ay geçti, 15 ay geçti, 24 ay geçti, 36 ay geçti. Her ne geçtiyse geçti, gittiğimiz yer bir arpa boyu yol değil arkadaşlar. Yani para politikası olarak, maliye politikası olarak neyi hedefliyoruz, neyi yapıyoruz, biz neredeyiz, ne yapacağız? Çok saçma sapan bir noktadayız. Borsa İstanbul hiçbir şey görmüyor. Şirketlerin durumu gerçekten çok kötü. Bu kafa, bu mantık, bu zihniyet devam ettiği sürece arkadaşlar, bakın ilk potada olanlar CarrefourSA ve Vestel. Ve bunun devamı da var yani. Bugün Lokman Hekim'e bakın, öz kaynaklarına bakın. Arkadaşlar çok ağır, insanlar inim inim inliyor. İnim inim inliyor yüksek faiz altında. %1,5 fazla faiz vermemek için nas var nas diyenler %8,5 fazladan enflasyon üzerinde 2 yıldır faiz vermemize rağmen neden kimse ses etmiyor? Piyasaların içinden geçildi ya. İnsanların içinden geçildi. 85 milyon insan kedinin kuyruğunu kovaladığı gibi aynı noktada dönüp duruyoruz. 36 ayımız gitti. 36 ay, 85 milyon insanın 36 ayı ne demek? 2024 gitti. 2025 gitti. 2026'da gidiyor. 3. yıl. 3. yıl 2026'da da gitti. Bugün 10 Aralık, yani Merkez Bankası'nın aklını başına almasının zamanı geldi gitti. %39,5 faiz nedir arkadaşlar? Siz %31 ya gerçekten faiz rantını, faiz lobisini destekleyen bir yapı içerisindeyiz. Bu böyle gitmez. Buna firma dayanmaz, buna yatırımcı dayanmaz, buna şirket dayanmaz, buna çalışan dayanmaz, buna emekli dayanmaz, buna işçi dayanmaz, buna hükümet dayanmaz. Hükümet de dayanmaz bunun. Sandık gelecek insanların önüne. Böyle %10 enflasyonun üzerinde faiz verilip insanlar çalıştırılmaz. Borsalar çökertilmez. 2 yıl finansal piyasaların içinden geçilmez. Ben her zaman için umudumu korudum. Her zaman için umut verdim. Dedim ki bu insanlar enflasyonu nasıl indireceğini bildikleri gibi enflasyonu gene indirirler, gene başarırlar. Fakat geldiğimiz noktada bir elde çekirdek, bir elde cips, film seyreder gibi finansal piyasalar seyrediliyor. Kim tarafından? Para politikası tarafından. Kim tarafından? Maliye politikası tarafından. Böyle maliye politikası, böyle para politikası olmaz.
%31'e düşmüş enflasyon, sizin verdiğiniz faiz %40. 900 baz puan üstündeyiz. Buna ne şirket dayanır, ne firma dayanır, ne banka dayanır, ne finansman dayanır, ne net karlılık dayanır. Hiçbir şey dayanmaz. Ahlaksızlık yapmanız lazım. Ya beyaz kadın ticaret yapacaksınız, ya uyuşturucu satacaksınız, ya kenevir ekeceksiniz, ya silah kaçıracaksınız. Buna dayanılır. 3 ay dayanılır. Bilemedim 5 ay dayanılır. Bilemedin hadi 9 ay dayanılır. Anam 12 ay geçti. 12 ay geçmedi 15 ay geçti. 15 ay geçmedi 24 ay geçti. Ya 3. sene geliyor. Buna bakın, bu kafa yanlış kafadır arkadaşlar. Siyasi politikaya da diyorum. Siyasi politikada insanların dışarıda bu yüksek faiz altında neler yaptığını, nasıl hayatta kaldığını gerçekten o kafanızı bir kumdan çıkarıp bir bakın. Samimiyetimle söylüyorum. Bugün insanların değeri, bakın yaşayan insanların, biliyorsunuz ki ülkede nüfus artmıyor. Bir insanın değeri 1 milyon TL değil ya, 2 milyon TL'ye bankaya koysanız bugün bir mühendisin aldığı parayı faiz olarak veriyorsunuz. Gerçekten bu faizlerin, bakın 10 Aralık'ta Merkez Bankası'na çok büyük bir görev düşüyor arkadaşlar. Çok ciddi, devasa büyük bir faiz indirimi yapmadığı sürece önümüz karanlıktır. Bakın çok açık söylüyorum. Önümüz karanlıktır arkadaşlar. Ve bundan önce hükümete inanmayıp, borsaya inanmayıp, satıp faize yatıran, faizden faiz kazanan arkadaşlara selam olsun. Selam olsun arkadaşlar. Göremedik ya. Göremedik. Gerçekten siz bizden iyi gördünüz. Ya bu konjonktürde inandık. %900 baz puan nedir ya? Biz diyorduk ki o zaman %1 ya, %1 faiz verin, %1 nas var, nas deniliyordu. Şimdi %900 veriliyor. Nas yok mu? Nas'ı yukarı mı kaldırdık? Bitirdik mi? İptal mi ettik? İptal mi oldu? Peki bunlar bu kadar böyle faiz rantına at koşturulacak alanı niye sağlıyoruz biz? Bu firmaların durumu ne? Bu firmalara günah değil mi? Bu firmalar birer değer değil mi? Bu şirketler birer değer değil mi? Niye böyle zulmediyoruz? Yani baktığımızda değerli arkadaşlar gerçekten gidilecek bir mesafe, gidilecek bir yol yok. %39,5, %40 faiz verdiğiniz bir yerde %31, 800 baz puan indirmeniz lazım. 800 baz, 500 bile değil. 800 baz puan faizi indirmeniz gerekiyor. Bu faizler inmeden arkadaşlar bu Borsa İstanbul'dan bir halt olacağı yok. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Ben daha hızlı bir faiz inecek diye tahmin ediyordum.
Daha hızlı bir Merkez Bankası'nın o faiz koridoruna gireceğini düşünüyordum. Ya geldiğimiz nokta 33. yıla girdik. %50 faizler arttırıldı. Dolar zaten 18'den 42'ye getirildi. 3. yılda geldiğimiz yer 50'den 40. Bir yer inmedi. Faiz indiremiyoruz ya da. Faiz indiremiyoruz arkadaşlar. Bir ciddi bir sorun var ya da bir sıkıntı var. O yüzden arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Haddim olmayarak Sayın Cumhurbaşkanımıza da söylüyorum. Merkez Bankası'nın para politikasında 10 Aralık tarihi bir dönemeçtir. Burada çok ciddi bir faiz indiriminin yapılması gerekmektedir. Eğer bu faiz indirimi yapılmazsa Borsa İstanbul'da BIST 30 dahil marka değerleri olan şirketlerin teknik iflası, konkordatosu söz konusudur arkadaşlar. Bu gitmez. Bu böyle gitmez. Dayanmaz. Olmaz. Teknik analiz falan yapmamıza gerek yok. Sata döndü borsa. Sata döndü. Bilmiyorum yani 100 baz puan, 150 baz değil anam, dayanamaz. Bunu şirketler dayanamaz. Bunlar amme hizmeti yapmıyor. Öz kaynakları dar ve sıkışık olan, mesela kime bakın, isim vermeyelim mi? Dar olan öz kaynaklarından yemeye başladığı anda teknik borcu zaten öz kaynaklarını geçtiği zaman teknik iflasa gidersin. Gidecek de yani. Çünkü bunun bir dayanma süresi vardır. Ben sana elektrik vereyim, 220 volt elektrik vereyim. Ne kadar dayanırsan 30 saniye. Bilemedin 1 dakika, bilemedin 2 dakika. Ya 25 dakika adama 220 volt, 240 volt elektrik verirsen ne olur? O adamın ya kalbi durur ya beyni patlar. Bu da onun gibi. O yüzden değerli arkadaşlar 10 Aralık'ta bence para politikasının üzerine çok ciddi bir görev düşüyor. Artık bu insanların ödediği faizin bedelini ödediği %8,5, %9 basit bir faiz oranı değil arkadaşlar. Siyasi politikaya, siyasi otoriteye, para politikasına, maliye politikasına büyük görevler düşüyor. Vatandaşın, milletin, yatırımcının, çalışanın, firmaların dayanacak gücü kalmadı. Hepinize iyi akşamlar.